Öncelikle merhaba arkadaşlar, ben sizlere bir duyuru videosuyla karşınızdayım. Bu hafta sonları videolar gelmeyebilir. Neden derseniz ben evde olamayacağım. Hafta sonları ben şey yapıyorum. Başka bir kanalda kendi videolarımı çekiyorum. O yüzden şey olarak yapamayız. Biliyorum şu anda GTA 5 gözünüze çarptı ama açılmıyor. Bakın dediğim gibi açılmayacak. 32 60, evet. Dediğim gibi hatta sesim gelmiyorsa da söyleyeyim. Evet arkadaşlar, burada da size tanıttım. Öbür videomda zannederim şu teknik launcher'ı tanıtacağım. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.